Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 7 yayınla 23 derece ekranlarında Türkiye'nin eğitimini derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal ve tarihi yönleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Susmadan, korkmadan, alışmadan, büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla Türkiye'nin eğitimini konuşuyoruz. Ne zamana kadar mı konuşacağız? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı, karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Eğitimci yazar Müjdat Ataman. Sayın Ataman, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şahin Hocam. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim değerli hocam. Sizi gördüm, daha da iyi oldum. Uzun bir ara vermiştik sizinle. Ağlamıyorum, gözüme eğitim kaçtı bağlamında konuşmuştuk. Bugün de bu ülkede öğretmen olmak başlığı altında sizin gibi değerli bir eğitimciyle konuşmaya çalışacağız.
Evet.
Hocam, siz bu ülkede eğitimin farklı kademelerinde bulunmuş bir insansınız. Siz bulunduğunuz noktadan bu ülkede öğretmen olmayı nasıl tanımlıyorsunuz değerli hocam?
Yani nereden nereye geldiğimiz aslında çok önemli. Şu an yoksulluk sınırında olan, zorlanan, geçinemeyen, kendini geliştirme fırsatı bulamayan, ay sonunu nasıl getiririm diyen, toplumdaki algının gün geçtikçe dibe vurduğu bir öğretmenlikle karşı karşıyayız. Sizin de bildiğiniz bir ucube öğretmenlik meslek kanunu çıktı ki çok ilginç, öğretmenlik meslek kanunu içerisinde öğretmenin tanımı yok. Yani kimdir öğretmen? Biz kime öğretmen deriz? Mesela ben turizm mezunuyum ve bir şekilde derslere girmeye başladım. Ben öğretmen miyim? Kime öğretmen denirin olmadığı bir kanunumuz var. Kanunda kendisi tanımlanmayan, toplumun değer vermediği bir yapıda genelde farklı işler yapan, geçenlerde benim de beden eğitimi öğretmenim çok güzel bir yazısında kendi öğrencisinin, mesleki öğrencisinin bir manavda çalışırken gördüğünü anlatıyor. İçeri giriyor, karşılaşıyorlar, biraz kötü hissediyor. Diyor ki öğretmen lisesi mezunu, üzerine 4 yıllık lisans mezunu ve atanamamış ya da atandırılmamış. Bu kavram da zor bir kavram. Gördüm, o ben diyor başımı öne eğdim diyor. O fark etti ve şey dedi, hocam sakin olun, rahat olun. Olur böyle şeyler. Bu ülkede yaşıyoruz. Yani insanlar öğretmen lisesini bitiriyorlar. Üzerine lisans bitiriyorlar ve mesleklerini icra edemiyorlar. Hoş, icra edenler ne durumda? Oraya da bakmamız lazım. Öğretmenlik bölünmüş durumda. Ücretli öğretmenlik, sözleşmeli öğretmenlik, kadrolu öğretmenlik, aynı öğretmenler odasında birbirinden farklı maaş alanlar. O maaşların zaten ne olduğu, günümüz ülke ekonomik durumunda nasıl geçineceği belli değil. Şimdi bu noktayı görelim.
Bir de Cumhuriyet'in ilk kurulduğu yıllardaki öğretmenliğe bakalım. Öğretmen olmanın çok önemli olduğu. Hatta ben Tokatlıyım, bir Niksar türküsü, öğretmene varamadım, naylon çorap giyemedim, abum abum kız abum diye bir türkü vardır ki o türküde öğretmenle evlenmenin, bir öğretmenle hayatını birleştirmenin konfor alanı anlatılıyor. Sanırım o türküyü yeniden yorumlayacak olsalar aman öğretmenle evlenmeyeyim, canım öğretmenle evlenmeyeyim, abum abum kız abum diye bir türkü yakılacak. Peki bugün o günlerden, yani öğretmenin toplumda saygı anlamında çok önemli bir yerde olduğu yerden buraya nasıl geldik? Bu bir günde olmadı. Yani eğitim politikaları belirleyicilerin gün geçtikçe bu alanı yıpratmalarıyla oldu. Ya biliyorsunuz mülki amirlerden fırça yiyen öğretmenleri izledik. Ayak ayak üstüne atma diyenleri, sakalı var diye fırça yiyenleri. Yani ülke buralardan geçti. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde attığınız sosyal medya postlarıyla öğretmenlik kutlanmıyor. Öğretmenlik saygıyla, yani önce bizim oraya saygı duymamız gerekiyor. Ne yazık ki orayı bütün ayarlarını bozduk. Bir de öğretmenlik bu bozulan ayarların içerisinde gerçekten de çok güç bir yere konumlandı. Devlete girmek ayrı bir sorun. Devlette öğretmen olmak, kadrolu öğretmek ayrı ayrı zor. Bunun mülakatı var, bunun adaylığı var, şunu var. Özel sektörde çalışmak başlı başına bir sorun. İçinden çıkılmaz bir sarmaldayız şu anda. Çünkü ticarileşen bir eğitim sektörü var ve bununla mücadele eden öğretmenler var. Bir de devlette kadrolu olan ama sistemin hiçbir yerinde var olmayan öğretmenler var Şahin Hocam. Yani öğretmenlik can çekişiyor. Öğretmene can suyu gerekiyor yeniden ama bu da ne yazık ki ülke yöneticileri tarafından olmayacak. Burası da çok net görülüyor.
Peki hocam bu olayı içeriden baktığımızda, öğretmen boyutuyla baktığımızda, yani meslektaşlarımız ki ben de şöyle düşünüyorum sizin gibi, özellikle sizinle bu başta konuşmaya karar verdiğimizde bu ülkede öğretmen olmak aslında belki de bu ülkede öğretmen olmak tam olarak konuşulabildiğinde, eğitimin en önemli unsuru olan öğretmenle ilgili problemler çözülebildiğinde Türk eğitim sisteminde problemlerin büyük miktarda çözüleceği ve başarının çok rahat yakalanacağını görebiliriz. Çünkü en önemli unsur öğretmen. Sahada birebir öğrenciyle baş başa olan birinci dereceden önemli kişi. Peki öğretmenler kendi içlerinde birlikte hareket ederek o birlik duygusuyla bir değişim sağlayamazlar mı? Bir değişim buradan yakalanamaz mı?
Çok zor. Ya bir kere öncelikle sendikalar konusuna girelim.
Hı hı.
Sendikalar bence eğitim sisteminin kanayan yaralarından biri. Öğretmen sendikaları. Hepsinden söz etmiyorum. Çünkü bir sendikaya üye olursanız yönetici olmaya giden yoldur.
Hı hı.
Zaten orayı etiketlersiniz, sosyal medya postlarınızın altına orayı gösterirsiniz. Yani iktidara yakın olmaktır. İktidara yakınsanız da yöneticiliğe zıplarsınız. Ve yöneticilerin sadece bir sendikaya ait, yani atanmışlar diyoruz biz buna, seçilmişler değil. Gelelim mesela özel okulda çalışanlara, bir özel öğretmenler sendikası var. Seslerini gün geçtikçe daha çok duyuruyorlar ki çok önemli bir alan. Birlik böyle oluşacak. Ama diğer sendikalara baktığımızda Yani en son eğitime dair ortaklaşıp, birlik olup karşı durdukları ve iptal ettirdikleri, engelledikleri ne var? Hiçbir şey. Yani burada ne ortaya çıkıyor? Biz bir yerde duramıyoruz, ortaklaşamıyoruz da. Bu arada fikirlerimiz ayrı olabilir bakın. Bu önemli değil. Yani politik görüşlerimiz farklı olabilir.
Hı hı.
Ama öğretmenlik mesleğinin temel evrensel ilkeler ışığında bir yeri var. Çocuğun üstün yararı değil mi? Çocuğun üstün yararında bir karar alındı. Bu karara karşı durmak. Yani sendikalar işin özlüğüyle öğretmenin sadece ekonomik bağımsızlığıyla değil, ülkenin eğitim sistemine dair söz söyleyen, ağırlığı olan, durduran, karşı koyan, kamuoyu oluşturan ve oluşturduğu kamuoyuyla da buna engel olan yapıda olmalı. Ben hatırlamıyorum bütün sendikaların bir araya gelip karşı durduğu ve geri adım attırdığı bir yer. Örnek, Öğretmenlik Meslek Kanunu.
Hı hı.
Mülakatlar. Mesela herkes, tüm sendikalar şunun farkında. Bu mülakatlar, yani mülakat tabii ki doğal, birçok iş yerinde mülakat vardır ama 3 dakikada yapılacak bir mülakatla hele aday öğretmeni, yani hiç meslekte olmamış bir öğretmeni nasıl tanıyacaksınız? Nasıl alan yetkinliği ölçeceksiniz? Komik, kabul edilebilir değil.
Hocam işin daha komik yanı sizin mülakata alan kişilerin mülakata ihtiyacı var. Yani o da işin başka bir boyutu.
Oraya tabii.
Galiba tam da bu sendikalar bağlamında da şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Tam demokratikleşmesini sağlayamamış, hukuk devleti olamamış ülkelerde, evet normal koşullarda mülakat iyidir ama bizim gibi ülkelerde sadece sendikalar için değil, yaşamın her alanına siyaset girdiği için aslında sendikalar da bundan memnun, o sözünü ettiğiniz sendikalar, çünkü doğal olarak kendi üyeleri okul müdürü olacak, kendi üyeleri mülakatta atanacak, öğretmen olacak. Ama tabii bu objektif kuralların konulması anlamına geliyor. Diğer türlü iktidar değişse bile sistem bu olduğu sürece A partisi olmayacak da B partisinden birilerine aynı sistem.
Tam olarak öyle. O zaman o sendika değil, diğer sendikanın üyeleri olacak.
Evet.
Zaten benim söylemeye çalıştığım şey şu. Siz evet tamam bir siyasi görüşe bağlı olarak bir sendikaya daha yakın hissedebilirsiniz kendinizi. Burada bir sıkıntı yok ama eğitimcilerin ister ülkücü olsun, ister solcu olsun, ister merkez sağcı olsun, ne olursa olsun eğitimcilerin durduğu bir yer var. Bizi diğer mesleklerden ayıran yer de burası. Ortaklaşabilmeliyiz. Ortaklaşacağımız yerde çocuğun yararı ve öğretmenliğin o içinin doldurulması konusunda bütün sendikaların, bütün sosyal STK'ların bir araya gelerek karşı durması lazım ki örneklerini görüyoruz. Hiçbirinde başarılı olamadık. Örnek vereyim. İşte mülakat bunun bir örneğiydi.
Hı hı.
Yani bunun kaldırılması sağlanamıyor. Öğretmenlik meslek kanunun değiştirilmesi sağlanamıyor. Yani
Hocam daha komik bir şey söyleyeyim size. Sizin mizah anlayışınızı bildiğim için söyleyeyim. Tabii bunu söyleyince biz bu taraftan da dışlanıyoruz ama mecburen eğitimin 10. köyüne gitmek zorundayız. Seçimden önce bütün siyasi partiler mülakat kaldırılacak dedi. Bunu AKP'de dahil. Yine aynı hükümet geldi ve mülakat kaldırılmadı. Ama işin daha ilginç yanı, mülakatı kaldıracağız diyen muhalefet partileri milletvekillerini mülakatla seçtiler.
Yok, oraya hiç
Yani seçimin en önemli unsuru seçim yapılmasıdır. Yani parti içi demokrasilerde Türkiye'nin genel kanayan yarası bu bir taraftan da. O yüzden o çok çok sıkıntılı bir şey. Peki hocam şunu merak ediyorum. Biraz da daha evrensel ölçekte bakalım. Dünya değişiyor. Dünya değişirken bütün bunlarla beraber öğretmenlik mesleği de değişiyor mu?
Değişmiyor mu? Yani şöyle, yani inanılmaz değişiyor. Çünkü yani bizim öğrenci olduğumuz yılların öğretmenleriyle, öğretmenliğiyle, çünkü orada bilgi aktarımı var. Sürekli bir bilgi aktarımı var. Şimdi bilgi aktarımına gerek yok. Yani salgın döneminde hepimiz gördük ki bilgi tam da elimizin ucunda. İstediğimiz bilgiye istediğimiz zaman ulaşıyoruz. Yani vektörleri hatırlamıyoruzdur. Açalım vektörleri, bir saat izleyerek vektörler konusuna hakim olabiliriz. O zaman okul ve öğretmen niye var? Tüm dünyada öğretmenlik rolü dediğimiz rol değişiyor. Ama biz kendi iç sorunlarımızdan, kendi sıkıntılarımızdan dönüp değişen öğretmenlik rolü üzerine kafa yorup ya bir dakika, bu öğretmen artık bilgiyi aktaran değilse ne? Bunun içi nasıl dolmalı noktasını konuşamıyoruz. Çünkü öğretmen artık o bilgiyle ne yapacağını uygulattıran, denettiren ve derinleştiren bir yerde olması gerekiyor. Hatta şöyle söyleyeyim, verdiğim seminerlerde de söylüyorum da bunu yanlış anlaşılıyor. Salesman diye bir kavram var, satıcı. Öğretmen aslında satan, elindeki bilgiyi doğru anlamda öğrencilere sunan, bunu ciddi şekilde öğrenciye geçirmesini sağlayan kişiye dönüşmüş durumda. Ve aslında bir güzel sanatlar alanı. Çünkü siz 40 dakikada, bu 40 dakikalık derste içeri giriyorsunuz ve bu kadar uyaranın olduğu, çocukluk uyaranlarla dolu, bizim çocukluğumuz gibi de değil bu bugünün çocukluğu. Siz orada dikkati toplayıp elinizdeki bilgiyi çocuğa vermelisiniz. Ve çocuk şu zihinde, ya bir dakika, ben bunu Şahin'den dinlemek zorunda değilim ki, akşam bir internete girip başka bir hocadan dinleyebilirim. Yok, Şahin Hoca'dan dinlemek için Şahin Hoca'nın fazladan bir performans sunması gerekiyor. Evet, öğretmenlik değişiyor. Hakikaten de değişiyor. Rolün içi bayağı bir farklılaştı. Ama ne yazık ki biz ülkede bu noktaya herhalde uzun soluklu gelemeyeceğiz. Çünkü bizim başka sorunlarımız var.
Hocam ülkede bu noktaya gelebilmek için de tabii ki doğal olarak az önce sözünü ettiğiniz işte Anadolu Öğretmen Lisesi'ni bitirmiş, işsiz, üstüne bir de eğitim fakültesi okumuş. Burada önemli noktalardan bir tanesi öğretmen yetiştiren kurumlar. Peki sizin durduğunuz noktada siz öğretmen yetiştiren kurumlarda sürecin nasıl işlediğini görüyorsunuz? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Çok sorunlu işliyor. Bir kere örnek, ciddi bir öğretmen fazlalığı var ülkede ve biz şehirlerin ekonomik katkı sunalım diye her şehre üniversite açtık. O kadar fazla eğitim fakültesi var ki ve Fen Edebiyat Fakültesi. Çünkü pedagojik formasyonla onlar da öğretmen oluyorlar. Şimdi dönüp baktığımızda bu kadar öğretmen fazlalığının ki yüz binler, yani 600 binlerden söz ediliyor. Öğretmen fazlalığının olduğu yerde her yıl öğretmenler çıkarıyoruz. Peki bu öğretmenler nasıl eğitim alıyorlar? Şimdi Her mesleğin bir uygulaması vardır ve uygulama güçtür. Örnek vereyim, klasik tıp. Siz 6 yıl okursunuz, 5 yılı alan bilgisidir ve bunun yanında pratik de vardır. 6. yıl internsünüzdür. Yani bir yıl sizin tamamen hastanede geçer. Hastanenin her bölümüne girersiniz. Şimdi dönüp baktığımızda bizde de staj var eğitim fakültesinde ama staj dersi 3 saat, yarım gün ve bunlar da genel olarak gittikleri okuldaki öğretmenin niteliğine bağlı. Gerçekten güçlü bir öğretmene denk geldilerse bir şeyler öğrenebiliyorlar. Fotokopi çek diyen birine denk geldilerse hiçbir şey öğrenemeden ya da o derste izlediğiyle ilgili çıkarım yapmak esastır. Yani uygulama okullarının yanındaki eğitim fakülteleri değerli ve varan bir üniversiteye giriş bana göre güzel sanatlar gibi olmalı eğitim fakültesine. Sesini kullanamayan bir öğretmenin sınıfta yapabileceği çok bir şey yok. Sesiniz sizin renginizdir ve bir sesle bütün dikkati toplayıp götürebilirsiniz.
Evet.
Beden diliniz çok değerlidir sınıfta. Yani öğretmenlik bir sanat. Ama biz normal işte girilen üniversite sınavıyla öğretmen atıyoruz. Tamam, buraya zaten gelemeyeceğiz. Geldik içeriye. İçeriye geldiğimizde özellikle eğitim fakültesinde akademisyenlerin mutlaka öğretmenliği tatmış olması gerekiyor. Yani siz hiç okuma yazma eğitimi vermeyip direkt üniversiteyi bitirip akademisyen olup kalkıp çocuklara okuma yazma eğitimi vermeye başladığınızda bir şeyleri atlıyorsunuz. Çocuğun o an yapacağı neler, yani sınıfta nelerle karşı, mesela sınıf yönetimi veriyorsunuz ama hiç sınıf yönetmediniz. Nasıl? Yani kuram harika. Bu arada sınıf yönetimine dair açın bütün kitapları. Kuram hep aynı kuram. Bir dakika, içerisi öyle değil ki. İçeride o kadar farklı şeyler oluyor ki sizin orayı yönetmeniz için gerçekten de teorinin yanında pratiğe ihtiyacınız var.
Sınıfın inanılmaz farklı bir dinamiği var hocam. Burada şöyle de bir espri var. Türkiye'nin çok önemli eğitim bilim hocalarından bir tanesiydi. Amerika'da falan yetişmiş. Gerçekten iyi eğitimler almış. Ama samimiyetle söylüyorum. En son Türkiye'de bir okula 30 yıl önce kendisi öğrenciyken gitmiş. Bu çok önemli bir şey.
İşte tam
Bir ayağınız, şimdi siz sürekli öğrenciyle iç içesiniz, sahadasınız ya da yönetici olsanız bile öğrenciyi görüyorsunuz. Ama örneğin bir öğretmen sınıfı daha fazla görüyor. Ya o yüzden sınıfın dinamiği çok başka bir şey. Peki hocam, öğretmen yetiştiren kurumlarda bu anlamda öğretmenler, biraz eğitimin içeriğine gelelim. Nasıl bir eğitimden geçerlerse daha etkin olurlar?
bir kere öncelikle şu, YÖK zaten böyle bir alan açtı. Eğitim fakülteleri dersleri değiştirebiliyorlar, dönüştürebiliyorlar ama yatay geçişlere engel olmamak için hiçbir eğitim fakültesi bu ders dönüşümlerini tamamlamıyor. Ne yapabilirler Şahin Hocam? Varan birinci sınıftan itibaren teorinin üzerine pratik, teorinin üzerine pratikle gitmek gerekiyor. Çünkü dedik ya, öğretmenlik gerçekten önemli bir profesyonel meslek ve alan uzmanlığı gerektiriyor. Kutsal bir meslek adı altında bir örtüyle sakladığımız öğretmenlik çok ciddi şekilde profesyonellik gerektiriyor. Nasıl ki bir diş doktoru günün gelişmelerini takip ediyor, makinelerini ona göre ayarlıyor. Yani ben şey diyorum, Sepetiniz. Sizin sepetinizin güçlü olması lazım. Tekniğinizin çok fazla olması lazım noktasında içeride donanık öğretmenler, yani yetişecek öğretmenin güçlü donanımlı çıkması gerekiyor eğitim fakültelerinden. Ama şunu söyleyeyim, ben Hacettepe Eğitim Fakültesi mezunum. 10'a yakın profesörden ders aldım. Hepsi çok güçlü, alanının çok güçlü hocalarıydı. Ama alana girdiğim zaman, öğretmenliğe başladığım zaman hiçbir şey bilmiyordum. Pratiğe dair. Bizim burayı güçlendirmemiz lazım. Eğitim fakültelerinin de bu anlamda değişime ve dönüşüme girmesi lazım. Ama yine atanmışlarla karşı karşıyayız. Atanmışlar olduğu sürece bu işi yapmamız, yani tavandan indiğimiz sürece bu işi yapmamız çok güç.
Aslında tam da bu noktada belki de az önce tıp fakültesi örneğinde verdiğiniz gibi öğrencinin bir ayağının sürekli hastanenin içerisinde olması gibi okulun içerisinde olması gerekiyor ve bunun bütün sürece yayılarak yapılması gerekiyor. Yani sadece son sınıfa bir uygulama dersi koyup o da göstermelik gidip dediğiniz gibi fotokopi çektirip ya da mevcut hocanın o an boş dersini doldurmak için stajyeri sınıfa göndermesi gibi bir tablo çıkıyor karşımıza. Hocam tabii bir başka nokta da şu. Evet, eğitim fakültelerinden öğretmenlerin yetişmesi ama aktif sistemin içerisinde bizim yaklaşık 1,5 milyona yakın özel sektör öğretmenlerle vesairesiyle 1 milyon 200 binlerde öğretmenimiz var. Tabii burada da hizmet içi eğitimler ön plana çıkıyor. Öğretmenin kendini sürekli yenilemesi ön plana çıkıyor. Bu hizmet içi eğitimlerin beklentileri karşıladığına inanıyor musunuz? Çünkü öğretmenlere böyle bazen şeyler geliyor. Anketler geliyor okullarda, milli eğitimde özellikle. İşte nasıl bir hizmet içi eğitim istiyorsunuz vesaire diye. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
İstedik, varsayalım, dedik ki çocuklar için felsefe eğitimi istiyorum. Yazdık.
Yok ya da yoga istiyorum.
Ya da yoga istiyorum, ya da drama istiyorum, ya da çocuk kitapları istiyorum. Olabilir. Bunların hepsi değerli alanlar. Siz de biliyorsunuz uzun solukludur. Hizmet içi eğitimler uzaktan eğitimle yapılıyor. Yani dokunmadığınız, yine bakın uygulamadan uzak, anlatı üzerine kurulu bir yer. Anlatı. Üniversiteden bir hoca gelir, anlatmaya başlar. Siz de dinler, mesela differentiation, farklılaştırma. Hadi ben size saatlerce farklılaştırma anlatayım. 30 saat farklılaştırma anlatayım. Üstüne benim yaptığım o güzel mis gibi farklılaştırma eğitim derslerini de anlatayım. Sonra diyeyim ki hadi girin bir tane de siz yapın. Siz denemediğiniz sürece öğrenemezsiniz. Çünkü zaten ne diyoruz? Bilgi, kavrama, uygulama. Hani uygulama aşaması? Bizim uygulamamız o kadar eksik ki. Şimdi çok önemli bir yer. Biz hep atanamayan öğretmenlerin, başlayamayan öğretmenlerin derdini konuşuyoruz ama demin söylediğiniz ya 1,5 milyon öğretmen şu anda içeride çocuklarımızla beraber. Bu öğretmenler kendilerini nasıl yenileyecekler? Şimdi her ilçe...
Hocam bir de şöyle bir problemimiz var sevgili Ataman. Öğretmen gemisi yüzüyor. Gemi hareket halinde okyanusun ortasında şunu yapamıyorsunuz. O 1,5 milyon öğretmeni bir tarafa çekip sürekli eğitime de alamazsınız. Yani aynı zamanda devam etmek zorundalar yola.
Şimdi bir de mesela illerde ve ilçelerde şu oluyor. Mesela okul açılırken bir yazı geliyor. Bir gün önce gelir genelde bu yazılar. Der ki yarın Türkçe öğretmenleri zümre toplantısı var ilçe. Birisi başkan seçilmiştir. Gündem zaten yazılmıştır. Yani siz imza zaten şöyle, hocam geç kaldım. Ne diyor hocam diyor, imza kağıdını kaldırmadık diyor. Yani bütün hikaye ne biliyor musunuz? O imzayı atmak. Yani ne verenin gönlü bir şeyler vermekte, ne alanın gönlü bir şeyler almakta. Herkes biliyor dostlar alışverişte görsün olduğunu. Peki bu öğrenme nasıl olacak? Bu öğrenme şöyle olacak. Varan bir, gönüllü olmayan hiçbir şey, bir yetişkine gönüllü olmadan bir şey öğretemezsiniz. Alayım ben bir yetişkini, saatlerce bir şey anlatayım da ona bir şey öğreteyim. Yok öyle bir şey. Karşı tarafın talep etmesi gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi, öğretmenin öğretmenden öğreneceği çok şey var. Öğretmenin X'ten, Y'den, Z'den değil. Yani kendi akranından. Nasıl ki sınıf içerisinde akran öğrenmesi çok önemliyse, öğretmende de akran öğrenmesi bir o kadar önemli. Yani şunu ben çok iyi biliyorum. 30 yıl ders vermiş, dersine 4-5 sene müfettiş girmiş, öğretmen dışında. Bir kere bile herhangi bir akranından, bir öğretmen arkadaşından geri bildirim almamış. Ya ben kendimi hatırlıyorum. Öğretmenliğimin 4. yılındaydı. Tahtaya bir şeyler yazdım. Tam dersten çıkıyorum. Sevgili Kıymet hocam vardı. Böyle geçerken gördü. Müjdat, öyle tahta kullanırsan sen dedi, öğrencilerin defterleri de karman çorman olur dedi. Anlamadım. Nasıl yani Kıymet hocam dedim. Başladı açıklamaya. Bak dedi Müjdat'cığım dedi, tahta düzeni çok önemli bir öğretmen için. Çünkü dedi öğrenciler dedi öğretmeni kopyalarlar. Ve senin başlıkların, senin başlıkla verdiğin aralar defterlerine geçer. Kıymet Hoca'nın sınıfına girdim. Defterler nasıl özenli? Yani nasıl onun sınıfındaki 24 çocuk acayip düzenli ve tertipli de benimkiler bir o kadar dağınık mı? Hayır. Çünkü ben tahta kullanmanın, tahtayı ne kadar iyi kullanabileceğimi bilmiyordum. Bu bir akran öğrenmesiydi. Bir diğeri, üniversiteden mezun olmuşum. Kat problemi çözdürüyorum. İşin içerisine çocukların anlayamayacağı kavramlar sokuyorum. Bir başka öğretmen dedi ki Müjdat bak burada sıkışırsın. Burayı şöyle aç. Yani ben öğretmenlikte ne öğrendiysem öğretmen arkadaşlarımdan öğrendim. Ve öğretmen arkadaşlarımdan bu arada öğrenmeye devam ediyorum meslekteki 25. yılımda. 2 yıllık bir öğretmenden de öğreniyorum, 30 yıllık bir öğretmenden de öğreniyorum. Mesele birbirimize öğretebileceğimiz alanlar açıyor muyuz? Bu alanları açmak ne demek? Ben bir gün Ege'de bir ile eğitime gittim. Milli Eğitim Müdürü var. Çok tatlı bir insan geldi ve şey dedi, ya hocam dedi özür dilerim dedi. Biraz kaygılı. Hocam hayırdır ne oldu dedim. Ya sizin seminere dedi ben bir değişiklik yaptım dedi. Resmi yazıda zorunlu tutmadım dedi. Dedim iyi yapmışsınız hocam dedim. Ya kimse gelmeyebilir hocam dedi. Çünkü dedi geçen dedi seminere zorunlu tuttuk, imza alacağız dedik. İşte 5 kere duyuru gönderdik okullara. Dedi ki geldiler suratlara sık, zaten az kişi geldi, millet birbirinin yerine imza attı. Ben de dedim Gerginlik.
Gerginlik.
Ben de dedim ki yeter, böyle olmaz.
Şahin Hocam, 300 kişilik salon doluydu. Yani bir şekilde gelmiş insanlar ve isteyerek oradasınız. Siz istediğiniz için oradasınız. Milli Eğitim zorunlu tuttuğu için orada değilsiniz. Yani bir şeyleri dönüştürmenin yolu gerçekten de bu hizmet içi eğitimlerini ve uzaktan vereyim, birileri anlatsın değil. Biz birbirimizden öğrenmek kadar güçlü bir şey yok. Buraya alan açmak. Gerçekten de çok önemli.
Ve de orada o gönüllülük ilkesi aslında gönüllü olduğu vakit kişi öğrenmeyi daha da kolaylaştırıyor. Peki daha genel bir soru sorup programın sonuna geliyoruz hocam. Toplumda ya da genel olarak bir öğretmenlik algısı var. Siz bu öğretmenlik algısının nasıl değişebileceğini düşünüyorsunuz?
Hocam yani tüm OECD ülkelerinin araştırmalarına baktığımızda, bizim eğitim sistemimizi karşılaştırdığımızda özellikle ilgili yapılan bir anket var, bir çalışma var. Ülkelerin, öğretmenlerin özerklik alanı. Siz sınıfınızda kullanacağınız kitaba bile Milli Eğitim karar veriyor.
Hı hı.
Öğretmenin özgür olduğu ve özerk olduğu tek alan kullanacağı yöntem ve teknikler. Bunun dışında öğretmen olarak okul müdürü hakkında en ufak bir fikir beyan edemezsiniz. En fazla CİMER'e şikayet edersiniz. Yani ondan da bir şey çıkmaz. Şurası bir gerçek ki üretenin yönetimde olması gerekiyor. Üreten nasıl yönetimde olur? Öğretmene seçeceği kitaba öğretmen karar versin, yıllık planını her şeye öğretmen karar versin, okulun yöneticisine öğretmen karar versin. Bunun o kadar fazla yöntemi var ki çözüm için. Çünkü o zaman kendini paydaş görmeye başlayacak. O zaman gerçekten de nasıl ki biz oy verirken sanki bir oyla bütün ülkenin her şeyini değiştireceğimizi düşünüyorduk, değil mi? Gittik oy verdik. Bu önemli. Bu yurttaşlık hakkı. Şimdi dönüp öğretmenlik hakları dediğimiz haklara alan açmamız lazım. Yani öğretmenin şöyle düşünün, 1,5 milyonluk bir sistemden söz ettiniz değil mi? Şimdi döneyim. Kars'taki bir öğretmenin bu 1,5 milyonluk sisteme etkisi ne? Hadi biz yurttaş olarak bakın bizi kim yöneteceğine gidip oy veriyoruz değil mi? Peki öğretmen olarak sistemin neresine müdahale edebiliyoruz? Milli Eğitim Bakanlığı ediyor muyuz? Hayır. İlçe Milli Eğitim Müdürleri, şube müdürleri, il müdürleri? Hayır. Okul müdürleri? Hayır. Ya biz sistemde sadece sınıfa giren birer araç değiliz. Sesimiz var, soluğumuz var, kalbimiz var ve düşüncelerimiz var. Yani eğitim programı hazırlanıyor, öğretmenin sesi yok. Okullar dönüştürülüyor, öğretmenin sesi yok. Öğretmenlik meslek kanunu yapılıyor, öğretmenin sesi yok. Öğretmenin sesini duymadığımız sürece öğretmenlik algısını değiştiremeyiz. Öğretmenlik algısını değiştirmenin yolu öğretmenin özerklik alanını genişletmesinden oluyor. Ama eleştirel pedagojinin söylediği gibi bu size altın tepsiyle sunulmayacak. Kimse bize dönüp de ya sevgili öğretmenler biz sizi çok kırdık, çok yıprattık, özür dileriz. Sizin özellikleriniz ve özgürlüğünüz konusunda biz önemli adımlar atıyoruz demeyecek.
Haklar verilmez, haklar alınır. Bu da öğretmenlik mücadelesiyle olacak. Ne yapacağız? Safları genişleteceğiz. Konuşmaktan, siz programı açarken söylediniz, konuşmaktan vazgeçmeyeceğiz, söylemekten vazgeçmeyeceğiz. Buraya bir örnek vereyim. Neyi değiştireceğimizi görün.
Lütfen.
Okuma bayramı diye ucube bir şey vardır. Bizim de zamanında yaptığımız, bize de yapılan, işte çocuklar okumaya geçerler, alkışlar, onlar gelir, aileler kameralarını açarlar, çocuklarını çekerler. Bu okumaya geçemeyen çocuklar arkada kalır. Çocukların yarıştırılmaya başladığı, provalarla boğulduğu, o 6 yaşındaki, 7 yaşındaki çocukların oyun zamanından çalınan, saatlerce prova yaptırılan ve sadece gösteri amaçlı çocukların kullanıldığı, biraz abartarak, karikatürize ederek söylüyorum. Kimse bu işi gönülden yapan ve keyifli yapan öğretmenler lütfen üstlerine alınmasınlar. Şimdi burayı söyleye, söyleye, söyleye artık birçok okul okuma bayramı yapmıyor. Buradan vazgeçti. Bu şu demek, anlamlandırabilirseniz söylediklerinizi ve çoğaltabilirseniz söylediklerinizi değişim yaratabilirsiniz. Yani biz anlamlandırıp çoğaltmaya devam edeceğiz.
Sevgili eğitimde bu söylenenleri çoğaltmak dileğiyle son 2 dakikamız diyelim, zamanımızı da aştık. Bu sistem içerisinde sıkışmış öğretmenlere son olarak neler söylemek istersiniz?
Ayrılsınlar. Bakın net. Zaten İngilizce öğretmenleri hostesliğe başvuruyor, bilgisayar öğretmenleri, bilişim teknolojileri. Bu iş gönülden yapılmadığı sürece yapılmasın. Öğretmenlik diğer mesleklere benzemiyor. Sabır isteyen, gönül isteyen, sevgi isteyen dop dolu bir meslek. Ağlayarak zaman geçmez. Maaşlar az, şunlar kötü, bunlar kötü, böyle geçmez. Bu iş gerçekten de içerideyseniz keyifle işinizi yapın. Eğer keyif almıyorsanız ve bu işten mutlu değilseniz ayrılın. Binlerce iş var. Hakikaten de bu işi keyifle yapacak insanlar gelsinler. Yani çünkü zaten bu maaşlarla öğretmenlik çok da anlamlı değil. Anlamlı olacak sizin bu işten keyif almanız. Öğretmenlik keyif alınırsa güzelleşiyor diyeyim ve bitireyim.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Ataman.
Ben teşekkür ederim bu fırsat için. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun. Evet sevgili 23 derece izleyicileri, bugün yine bizi yüz binlerce 23 derece izleyicisi izledi. Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Bugün yine önemli bir konuğum vardı. Eğitimci yazar Müjdat Ataman ile Türkiye'de öğretmen olmak başlığı altında konuşmaya çalıştık. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek Türkiye'de eğitimi konuşmaya devam edeceğiz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 7 yayınla büyük bir coşkuyla, özveriyle Türkiye'nin eğitimini konuşmaya devam edeceğiz. Ben Şahin Aybek, herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.